Merhaba, hiç düşündünüz mü? Modern tıp onca ilerlemesine rağmen neden bazı sorulara hala cevap veremiyor? İşte bugün yüzlerce yıl öncesine gidiyoruz ve filozof Paracelsus'un ortaya koyduğu, tıbbın belki de unuttuğu o temel ilkelere doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Kim bilir, belki de aradığımız cevapların bir kısmı bu kayıp bilgelikte saklıdır. Yolculuğumuza Paracelsus'un bu kışkırtıcı sözüyle başlamak en doğrusu olur. Bakın bu söz aslında ne kadar önemli. Bize diyor ki bugün alternatif ya da bilim dışı diye kenara ittiğimiz fikirler belki de yarının en büyük bilimsel devrimlerinin tohumlarıdır. O zaman gelin bir zamanlar batıl inanç diye damgalanmış bu bilgilere biraz daha yakından bakalım. İşte bu anlatının tam merkezindeki soru bu. Antik tıp bizim artık hatırlamadığımız, belki de önemsemediğimiz neyi biliyordu? Gelin hep birlikte bu sorunun cevabını bulmak için şifanın o kayıp dünyasına doğru bir adım atalım. Yolculuğumuzun ilk durağında her şeyin başladığı yere, yani hastalık kavramının kendisine odaklanacağız. Acaba biz hastalığa en başından beri tamamen yanlış bir yerden mi bakıyoruz? Şimdi bakın, iki bakış açısı arasındaki fark gerçekten devasa. Modern tıp hastalığı nasıl görüyor? Genellikle bozulan bir makinenin arızalı bir parçası gibi, yani bir patoloji olarak. Oysa Paracelsus'un sunduğu okült görüş, hastalığı evrensel yasalara karşı bir uyumsuzluk olarak tanımlıyor. Yani hastalık sadece bedensel bir arıza değil, yaşam tarzımızdan tutun da düşüncelerimize kadar uzanan kozmik bir dengenin bozulmasıdır. Şifayı ve tıbbı anlamadan önce asıl anlamamız gereken bir şey var. Hasta, yani insan. Bu felsefeye göre insan sadece etten ve kemikten ibaret basit bir varlık değil. Aksine çok katmanlı, oldukça karmaşık bir varlık. Şimdi gelin bu kadim bilgeliğin bize sunduğu insan haritasını birlikte inceleyelim.
Evet, bu felsefeye göre insanı oluşturan 7 katman var. Birincisi hepimizin gördüğü rupa, yani fiziksel bedenimiz. Onu canlı tutan yaşam enerjisi, yani prana. Duygularımızın, arzularımızın merkezi olan linga sharira, yani astral beden. İçgüdülerimizi temsil eden kama rupa, yani hayvansal ruh. Analiz yapan, düşünen zekamız manas. Sezgisel bilgeliğimiz, yani iç sesimiz buddhi ve en derindeki o ölümsüz özümüz atma. İşte gerçek ve bütün bir insanın haritası bu katmanların uyumlu bir şekilde bir araya gelmesinden oluşuyor.
Kadim bilgeler bu 7 prensibi anlatmak için 7 gezegen sembolünü kullanmışlar. Ama durun, aklınıza hemen bildiğimiz astroloji gelmesin. Buradaki gezegenler gökyüzündeki o fiziksel cisimler değil. Mars'ın savaşçı enerjisi, Venüs'ün sevgisi gibi hem insanın kendi içinde hem de doğada var olan 7 temel varoluş halini ve ruhsal gücü temsil eden semboller aslında.
Artık insanın bu 7 katmanlı haritasını az çok anladığımıza göre, şimdi sıra geldi gerçek şifanın üzerine inşa edildiği 4 temel direği, yani tıbbın 4 ana sütununu keşfetmeye.
İlk sütunumuz felsefe. Ama sakın aklınıza akademik, sıkıcı tartışmalar gelmesin. Burada bahsedilen felsefe, bilgeliğe duyulan saf bir aşk. Yani gerçeği başkalarının teorilerinden veya kitaplardan değil, doğrudan doğayı gözlemleyerek, onu okuyarak anlama yeteneği. Kısacası kitaplardan değil, hayatın kendisinden öğrenmek diyebiliriz. İkinci sütun, astronomi. Yine uyarayım, bu da teleskopla gökyüzünü izlemek değil. Bu, insanın iç dünyasının, kendi iç evreninin haritasını çıkarmak demek. Nasıl ki evrende milyarlarca yıldız, galaksi var, insanın bilincinde de farklı içsel yıldızlar var. Yani farklı ruh halleri, düşünce kalıpları, bilinç durumları. Gerçek bir hekim, insanın bu içsel evrenini de anlamalıdır. Üçüncü sütunumuz ise simya. Simya denince çoğumuzun aklına kurşunu altına çevirmek gelir ama asıl simya bundan çok daha derin bir anlama sahip. Gerçek simya, insanın içindeki ham potansiyeli ortaya çıkarma, öfke gibi ham duyguları bilgece eylemlere dönüştürme sanatıdır. Bu dönüşümün üç sembolik unsuru var. Bedeni temsil eden tuz, enerjiyi ve ruhu temsil eden kükürt ve zihni temsil eden cıva. Ve geldik dördüncü, belki de en önemli sütuna, erdem. Bu sadece iyi bir insan olmak demek değil, çok daha fazlası. Bu, hekimin sahip olduğu o somut ruhsal güçtür. Öyle bir karakter bütünlüğü ve asaleti ki bu durumun kendisi sadece diplomalarla elde edilemeyecek, adeta ilahi bir bilgelik tarafından hekime bahşedilen gerçek bir iyileştirme yeteneğine dönüşür. Tıbbın bu dört sağlam direğini gördük. Peki bu yapıyı ne sarsar, insanın uyumunu ne bozar? Şimdi de hastalığın ortaya çıkabileceği beş gizli kaynağı, yani uyumsuzluğun asıl kökenlerini mercek altına alalım.
Paracelsus'a göre hastalık 5 ana kaynaktan beslenir. Dış ve çevresel etkileri ifade eden Ens Astrale, bedenimize ve zihnimize aldığımız her türlü zehri kapsayan Ens Veneni, genetik mirasımızla ilgili olan Ens Naturae, zihinsel ve ruhsal durumumuzdan doğan Ens Spirituale ve son olarak eylemlerimizin bir sonucu olan Ens Dei, yani karma. Şimdi her birine kısaca bir göz atalım.
İlk kaynağımız Ens Astrale. Bu, salgın hastalıklar, mevsimsel rahatsızlıklar gibi büyük ölçüde bizim kontrolümüzün dışındaki görünmez, kozmik ve çevresel etkilerden kaynaklanan hastalıklardır. İkincisi Ens Veneni, yani zehirler. Ama bu sadece bozuk bir yemek yemek veya kimyasallara maruz kalmak demek değil. Bu görüşe göre sürekli beslenen öfke, kıskançlık gibi zehirli düşünceler ve duygular da bedeni tıpkı fiziksel bir zehir gibi yavaş yavaş hasta edebilir.
Üçüncü neden Ens Naturae aslında modern tıptaki genetik yatkınlık dediğimiz kavrama çok benziyor. Yani ailemizden bize miras kalan fiziksel ve zihinsel yapımızın getirdiği yatkın olduğumuz hastalıklardır.
Dördüncü neden, Ens Spirituale, tamamen zihnin gücüyle ilgili. Yani sürekli hastalık hakkında endişelenmek gibi marazi bir hayal gücünün ya da kötü niyetli bir iradenin bedeni nasıl gerçekten hasta edebileceğini anlatır. Bu aslında plasebo etkisinin karanlık bir ikizi gibidir. Ve son, en derin neden, Ens Dei. Bu doğrudan karma yasasıyla ilgilidir. Yani geçmiş eylemlerimizin bir sonucu olarak ortaya çıkan ve bazen başka hiçbir tıbbi açıklama bulunamayan hastalıklardır. Bu görüşe göre her eylemimiz bir tohumdur ve zamanı geldiğinde mutlaka meyvesini verir. Peki, bu 5 farklı hastalık kaynağına karşı kimler nasıl mücadele edebilir? İşte burada da karşımıza bu nedenlere karşılık gelen 5 farklı şifacı tipi çıkıyor. Gelin şimdi bu yoldaki rehberleri tanıyalım. 5 hekim sınıfını bir merdiven gibi düşünebiliriz. En temel basamakta şifalı otlar gibi fiziksel çareler kullanan naturales bulunur. Bir üstte şu bitki bu hastalığa iyi gelir gibi tamamen deneyime dayalı bilgiyi kullanan spesificisi yer alır. Üçüncü basamakta hipnoz veya telkin gibi zihinsel güçlerle özellikle enspiritüele kaynaklı hastalıkları hedef alan karakterales vardır. Dördüncüde kendi ruhsal enerjilerini bir şifa aracına dönüştüren spirituales bulunur ve zirvede en derin karmik hastalıkları bile saf inancın o muazzam gücüyle iyileştirebilen fideles yani gerçek üstadlar yer alır. Tüm bu kadim bilgileri, katmanları, sütunları ve nedenleri inceledikten sonra yolculuğumuzun sonuna yani varış noktamıza geliyoruz. Peki tüm bu felsefeye göre geleceğin ideal hekimi nasıl biri olmalı?
Ve işte bu felsefenin belki de en radikal ve en önemli mesajı bu. Tıbbın geleceği, daha gelişmiş makinalarda veya daha yeni ilaçlarda değil, hekimin kendi kişisel ve ruhsal gelişiminde yatar. Gerçek şifacı, bir bilim insanının analitik zekasını, bir sanatçının sezgisini ve bir bilgenin derinliğini tek bir bedende birleştirebilen kişidir. Çünkü bu görüşe göre bir başkasını gerçekten iyileştirebilmenin ilk ve en önemli adımı, önce kendini tanımak ve iyileştirmektir.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Tıbbın geleceği daha fazla teknolojide mi yoksa insanın kendi içsel bilgeliğini yeniden keşfetmesinde mi yatıyor? Bu düşündürücü soruyla bugünkü incelememizi sonlandıralım. Konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bu çalışmayı faydalı bulduysanız beğenerek bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.